Merhaba, ben Selçuk Çetiner. İnsan ömrü uzun mu, yoksa kısa mı? Bu soru, insanlık tarihi boyunca filozofları, bilim insanlarını, dini düşünürleri ve sanatçıları meşgul etmiş en temel varoluşsal sorulardan biridir. Zamanın doğası, insanın onu nasıl algıladığı ve hayatın anlamı ile doğrudan ilişkilidir. Gerçekten, insan ömrü uzun mudur, yoksa bir göz açıp kapayıncaya kadar mı geçer? Bu soruya verilecek cevap, zamana nasıl baktığımız, nasıl yaşadığımız ve hayattan ne beklediğimizle doğrudan bağlantılıdır. Biyolojik olarak bakıldığında, insan ömrü tarih boyunca değişmiştir. Eski çağlarda ortalama insan ömrü 30-40 yılken, modern tıbbın ilerlemesiyle bu süre günümüzde 70-80 yıla kadar çıkmıştır. Ancak insan ömrünün uzaması, hayatın daha uzun hissettirilmesini sağlamamıştır. Çünkü zamanın algılanışı, insanın yaşam deneyimiyle şekillenir. Çocuklukta zaman çok yavaş akar gibi gelir. Bir yıl sonsuz uzunluktadır, bir yaz tatili hiç bitmeyecekmiş gibi hissedilir. Bunun sebebi, beynin yeni deneyimlerle dolu olması ve zamanın bilinçte daha uzun kaydedilmesidir. Ancak yaş ilerledikçe zaman algısı hızlanır. Çünkü günlük yaşam tekrarlarla doludur, beyin artık geçmiş deneyimlerden tanıdığı şeyleri kolayca işlemekte ve yeni şeyler öğrenme süreci yavaşlamaktadır. Bu yüzden bir çocuk için bir yıl, bir yetişkinin 5 yılı kadar uzun hissedilebilir. Buna ek olarak, zamanın kısalığı veya uzunluğu insanın nasıl yaşadığıyla da doğrudan ilgilidir. Bir insan, her gününü aynı şekilde, sıradanlık ve monotonluk içinde geçirirse, hayat çok hızlı ve anlamsız bir şekilde akıp gitmiş gibi hissedilir. Ancak her günü dolu dolu yaşayan, yeni şeyler deneyimleyen, hayallerinin peşinden koşan biri için hayat daha uzun ve daha anlamlı gelir. Ömür sadece geçen yıllarla değil, o yılların ne kadar yaşanmış hissettirdiğiyle ölçülür. Ölüm gerçeği, insan ömrünü kısa hissettiren en büyük etkendir. Hayat ne kadar uzun sürerse sürsün, bir gün sona ereceği gerçeği, insana her şeyin hızla akıp gittiği hissini verebilir. Özellikle yaşlılıkta, insanlar geriye dönüp baktıklarında zamanın nasıl geçtiğini anlayamadıklarını söylerler. Çünkü insanın zihni geçmişi genellikle önemli anlarla hatırlar ve günlük tekrar eden sıradan anları unutmaya meyillidir. Bir insanın hayatında büyük olaylar, dönüm noktaları, yaşanan duygusal anlar zihinde yer ederken, sıradan geçen günler adeta yok olup gider. Bu yüzden bazı insanlar yaşlandıklarında, sanki daha dün gençtim, hayatım nasıl geçti anlamadım derken, bazıları ne kadar dolu dolu yaşadım, her anım değerliydi diyebilir. Dini ve manevi bakış açılarında insan ömrü, dünya hayatının geçici olduğu ve asıl olanın ahiret olduğu düşüncesiyle ele alınır.
Kur'an-ı Kerim'de insan ömrünün çok kısa olduğu ve asıl hayatın ahiret olduğu sıkça vurgulanır. Örneğin, Müminun Suresi 112-113 ayetlerde kıyamet gününde insanlara dünya hayatında ne kadar kaldıkları sorulduğunda, onların bir gün ya da bir günden daha az diye cevap verecekleri bildirilmiştir. Bu, dünya hayatının aslında ne kadar kısa ve geçici olduğunu anlatan önemli bir bakış açısıdır. İnsan, ne kadar yaşarsa yaşasın, ölüm kapıya geldiğinde, ömrü göz açıp kapayıncaya kadar geçmiş gibi hisseder. Ancak bu, hayatın anlamsız olduğu anlamına gelmez. Aksine kısa olması, ona anlam ve değer katmak için bir fırsattır. Çünkü insan, sonsuz bir zaman içinde yaşasaydı, hiçbir şeyin kıymetini bilmez, her şeyi erteler ve hayatı ciddiye almazdı. Ömrün sınırlı olması, onu değerli kılan en büyük şeydir. Bu yüzden, insan ömrünün uzunluğu ya da kısalığı, insanın onu nasıl değerlendirdiğine bağlıdır. Hayatta bazı anlar vardır ki, sadece birkaç dakika sürse de insan için çok uzun hissettirebilir. Örneğin, büyük bir mutluluk anı, bir zafer, bir başarı, bir aşk, bir kavuşma. Bazen de acı anlar, kayıplar, ayrılıklar öyle derin hissedilir ki, sanki zaman durmuş gibi olur. Bu, zamanın sadece fiziksel bir süreç değil, aynı zamanda psikolojik bir deneyim olduğunu gösterir. Modern dünyada insanların sürekli meşgul olmaları, teknolojinin zaman algısını değiştirmesi, dikkat süresinin azalması ve hızlı yaşam temposu da hayatın daha kısa hissettirilmesine neden olan faktörlerdir. İnsan sürekli bir şeylerle meşgul olduğunda, anı yaşamak yerine geleceğe odaklandığında veya geçmişte takılı kaldığında, zaman hızlıca tükenir gibi hissedilir. Bu yüzden, insanın hayatını daha uzun ve dolu dolu yaşaması için anı yaşaması, farkındalıkla hareket etmesi ve her anın değerini bilmesi önemlidir. Sonuç olarak, insan ömrü ne uzun ne de kısa, tamamen nasıl yaşandığına bağlıdır. Bir insan, her anını bilinçli, sevgiyle, öğrenerek, keşfederek ve dolu dolu geçirirse, hayat ona uzun ve tatmin edici gelir. Ancak sürekli geçmişi düşünerek, geleceği kaygı ederek, sıradanlığı tekrar ederek yaşarsa, hayat bir anda tükenmiş gibi hissedilir. Ömür, yılların toplamı değil, içinde yaşanmış anlamlı anların değeridir. Gerçek soru, hayatın kısa mı uzun mu olduğu değil, onu gerçekten yaşayıp yaşamadığımızdır.